Adamın biri bir bankaya gitmiş ve bankada çalışan kadına, "Amına koduğumunun bankanızda boktan bir hesap açmak istiyorum," demiş. Kadın böyle bir şey beklemediği için donup kalmış. "Af buyurun beyefendi, bir daha söyler misiniz?" demiş. "Neyi anlamadın? Amına koduğumunun bankanızda boktan bir hesap açmak istiyorum," diye tekrar söylemiş. Kadın çok bozulmuş. "Aman beyefendi, sözlerinize dikkat edin, güzelce ifade edin kendinizi," demiş. Adam yine aynı şekilde konuşmuş. Kadın, "Ben sizi müdüre yönlendireyim, derdinizi ona anlatırsınız," demiş. Müdürün yanına gitmişler. Adam yine aynı şeyleri söylemiş. "Beyefendi, elemanım haklı. Bu şekilde konuşursanız size yardımcı olamayız. Lütfen bankaya gelme nedeninizi anlatır mısınız?" Adam, "Ağzına sıçtığımının bonanzasında Max Win kazandım ve bunu amına koduğumunun bankanızda boktan bir hesap açarak aktarmak istiyorum," demiş. Müdür eliyle elemanını göstererek. "Ve bu orospu size yardımcı olmuyor, öyle mi?"